Nasıl oldun Elmas Hanım?
Ben iyiyim de kardeşcağızım. Ne zamandır seninle konuşmak istiyordum. Artık bir ev bulup taşınsanız çok iyi olacak.
Taşınmak mı? Sen ne diyorsun Elmas Hanım? Yoksa bu sabah olanlar yüzünden mi?
Yok yok, onunla hiç ilgisi yok kardeşcağızım. Ben bu evi kat karşılığı müteahhite vereceğim zaten. Birkaç kişiyle de konuştum bile. Şimdi sana da diyorum ki demedi deme kardeşcağızım.
Bir dakika, müsaade buyur da ben de sana bir şey diyeyim Elmas Hanım. Önce geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yani resmen ölümden döndün yani. Verilmiş sadakan varmış deme lazım.
Öyle öyle.
Vallahi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kime ne zaman ne olacağı meçhul.
Doğru kardeşcağızım.
Olaylara bu mantıkla bakınca malmış, mülkmüş hepsi önemsiz görünüyor. Müteahhitler, kat karşılığı anlaşmalar, inşaatlar bunlar ayrıntı. Önemli olan sağlık, önemli olan iç huzuru.
Amenna ama.
Akşam yatağa yatınca vicdanımız rahat mı? İşte mesele burada.
Tamam da kardeşcağızım.
Ne demişler? Ev sahibinin bir evi var, kiracının bin evi. Mecbur kalırsam buradan çıkar, başka bir eve taşınırım.
Ben de onu diyorum.
Sen onu diyorsun, ben onu diyorum. İkimiz de aynı şeyi söylüyoruz. Demek ki anlaşıyoruz. Bil bakalım şimdi nereye gidiyorum Elmas Hanım?
Ev aramaya mı?
Bir dakika. Onu anlatıyorum. Yakında buradan taşınıyoruz ya inşallah.
İnşallah kardeşcağızım.
Yeni bir eve taşınmak ne demek? Daha yüksek kira demek, depozito demek, peşinat demek. Bütün bunlar da para demek. Parayı kazanmak için de ne gerek? Ne gerek? Çalışmak gerek. Yani kısacası ben şimdi nereye gidiyorum? İş aramaya. Tamam. Sen benden hayır duanı esirgeme. Tamam. Evi bulmak, taşınmak bunlar kolay. Çok kolay. Sen onu oldu bil. Yeter ki benden hayır duanı esirgeme. Sen o işi oldu bil. Tamam ya. Allah Allah. Hayır duanı esirgeme tamam. Bitti taşınıyorum. Bitti tamam.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.